Hayır yani gerçekten öyle şiddetli bir çarpma olmadı. Yok. Yani bence hiç gerek yok.
Bir sevgi çemberi ışıklar arasında, iyiliğe adanmış bir yaşam ortasında. La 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 la, Selena, la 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 la, Selena, la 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 la, la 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 la, Selena, Selena.
Yo, hiç kımıldamadım. Ya galiba kımıldamış olabilirim. Ya peki. Her şey olsun. Of. Ya ne yapacağım ben şimdi? Bir bu eksikti. Ay, bir çözüm bulmam lazım. Buldum. En iyisi yerime başka birini MR'a sokayım. Evet, işte tamam. Bu da hazır. Aa, doktor bey, Burak'ı gördünüz mü? Gitti mi? Aa, beni beklemesi gerekiyordu ama teşekkürler. Allah Allah, niye gitti acaba? Aa, doğru ya, benim telefonum var. Arayabilirim. <laughs> Çalıyor ama açmıyor. Neden acaba? Acaba evde değil mi? Çaktırmadan bir girip baksam mı? <laughs> Evet. Gidip bir bakayım. <laughs> Aa, uyuyakalmış. Canım benim. Demek ki daha kuvvetli zili çalmalıyım.
Affedersiniz. Ben dün MR çektirmiştim. Adım Selena. Hı hı. Aa, yok yok, öyle bir şey değil. Yok yok. Aa, yani hiç gerek yok, öyle bir şey değil. Benim sorunum tamamen hamileliğin kendisiyle. <laughs> Ne psikiyatrisi doktor bey? Yani benim sorunum tamamen hamile olmamam. Evet, ben hamile falan değilim. Ama siz erkek arkadaşıma hamile olduğumu söylediğiniz için çok büyük sorunlara yol açtı. Tamam. Yani bir de ben bakabilir miyim raporlara? Aa, hani nerede bebek? Ben hiçbir şey göremiyorum. Teessüf ederim doktor bey. Hem tıpta var gibiydi diye bir şey olur mu? Neyse, önemli değil. Bir hataymış olmuş. Önemli değil. Yalnız doktor bey, benim sizden bir ricam olacak.